B'ye gelseniz Allah için ya.
Biz mi adamlar mı?
Adamlar amına koyayım. Ananı sikeyim. Oğlum yüz kişi geldiler amına koyayım.
Öyle de bura, bura Frankfurt, buradan çıkış yok.
Öl lan bomba amına koyayım. İki Chamber.
Spike A'da.
Vay gaza geldi abi. Chamber da orada.
Bir düşman kaldı.
Chamber da orada. Chamber da orada.
Nerede lan?
Chamber da orada. He orada.
Ora nere ora?
kırk iki.
Ayakta kalan son Gittim mi sandınız?
Aa. Ede dur dur. Ya sen ne?
Lan Kemal niye vuruyor?
Ede el katıldı. Neyse Ejder Vandalımız duruyor. Kardeş Kemal Gross da iyiymiş aslan yeğenim. Şunu şuna atın, şunu sana atın. Piklemeyin de ölmeyin ya. Sırf piklemeyin diye, ölmeyin diye şu smoke'ları atıyorum. Adamlar girmesin diye değil yani.
Kapanı.
Dört var lan.
Vurdum salak.
Ananı avradını beni bu beni beni öğrendiler.
kırk vurdum.
Bak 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 line-up'a bak şimdi bak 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 nasıl düştü görüyor musun?
Kaldı. Spike C'de düştü.
Abi böyle bir line-up olabilir mi? Dur da vurayım ya.
Line up.
Son oyuncu.
Ya şu niye A D atıyor yakışıklı?